Tarla sürerken traktörün devrilmesi sonucu aracın altında kalan Kemal Tunç hayatını kaybetti. Olay öğle saatlerinde Şahinbey ilçesi Kırsal Narlıca mahallesinde meydana geldi. 5 çocuk babası 44 yaşındaki Kemal Tunç tarlasını sürerken üzerinde bulunduğu traktörün devrilmesi sonucu altında kaldı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları incelemede Tunç'un hayatını kaybettiğini belirledi. Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na kaldırılan cenaze işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazeyi teslim alan yakınları gözyaşı dökerek sinir krizi geçirdi. Cenazenin Narlıca mahallesinde defnedileceği öğrenildi.